Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Günümüze başladık. Kahvaltımı yaptım. Bulaşıklarını lavaboya koydum. Hadi dedim işe başlamadan önce, yüzüm de yanmış güneşten. İşe başlamadan önce birkaç tane alınacak eksiklerim vardı. Bir markete uğradım, bir manava uğradım. Patatesim ve soğanım azalmıştı. Şöyle onları gittim aldım. Biraz da salatalık aldım. Şu soğanım. Patatesim biraz, yani dolapta iki patlıcan, iki kabak kalmış. Ona biraz daha ilave yaptım. Belki bir yemek yaparım diye. Biraz domates aldım. Şöyle şarküteriden biberli zeytin aldım. Oğlum bunu istemişti diye. Çok da güzel bir peynir varmış. Dur onu da göstereyim. Tadına baktım, bayağı hoşuma gitti. Biraz da biber aldım. Kaç gram gelmiş? 650 gram kadar da peynir aldım. Kekiğim bitmişti. Kekik aldım. Aa, benim nanem bitmişti. Yanlış aldım. Bir sürü kekiğim var. O kadar çok ki hem de. Neyse. Bir tane salça aldım. Bir tane küp şeker aldım. Şöyle makarnalarım 2 paket. Bir tane nar ekşisi. Bir süt. Şurada bir yoğurdum var. Aşağıda bir tuvalet kağıdım var. Şunu da klozetlerin içlerine döküp bırakıyorum. Geceleri iyi oluyor. Şöyle bir dalım. Güzel temizliyor bu. Normal çamaşır suyunu aldım. Konsantrem var burada. Bir de banyoda da var ama bundan vazgeçemiyorum nedense. Şimdi bunları güzel yerleştireceğim. Ondan sonra da bulaşıklarımı toplayacağım. Makinedeki çamaşırlarım bitmiş. Makineye çamaşır atmıştım. Onları bir kurutmaya atayım. Böyle işte günümüze başladık. Bakalım gün bize neler getirecek.
Akşam yemeğinden sonra yürüyüşe çıktım. Artık dönüyorum. Sokağın başındayım. Buraya da böyle bir çadır günleri falan kurulmuş. Nerenin? Ne bileyim ben nerenin. İşte. Neyse şimdi eve geldim sayılır. Epey bir yürüdüm. Bayağı bir adım yaptım. Şuradan hemen geçeyim. Ufak tefek de bir şeyler buldum. Teddy'ye uğradım. Hemen yan tarafta da Teddy var. Ay nerelere daldım. Teddy'ye uğradım. Teddy'den de bir şeyler aldım. Bunu da eve gidince gösteririm size. Heh, evime geldim. Evet, eve geldim. Sonunda şöyle tatlıcıdan birazcık baklava aldım. Şöyle bir paket yufka aldım. Biraz çeçil peyniri aldım. Şöyle azıcık. Ne kadarmış bu? 350 gram. Bir koli de yumurta aldım. Yumurtalar masanın üzerinde.
Teddy'den de şöyle Teddy'nin oda parfümlerinden aldım. Pembesini aldım ama yeşili de aklımda kaldı. Gidip yeşilini de alacağım sonra. Bir tane kolonyamız bitmişti. Bir tane kolonya aldım. Bu da cam şişe diye. Cam şişeleri daha çok seviyorum. Cam şişe diye aldım. Kolonyasız yaşayamayanlar da ben. Sonracığıma Teddy'den şöyle mayolar gelmiş. Güzeldi. Bizim de mayoya pek ihtiyacımız yoktu ama yedek bir mayo aldık. Hoşuma gitti. Düz, sade, klasik. Böyle klasikler her yerde her zaman olmuyor. Dursun. Geçen sene de iki tane almıştım. Sonra bunu kızım beğendi. Şöyle trikosu çok güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle kısa, çok kısa değil, böyle göbek hizasında diyeyim. Bu hem çok uygundu, 70 liraydı ve trikosu çok güzel. Onu aldık sonracığıma. Ne aldım? Ha, şu askılardan aldım. Bunlar ince ama tişörtler için yeterli geliyor bana. 10 tane bir askı aldım işte. Başka da bir şey yok. Bir de şu bulaşık serisini aldım. Hemen şuraya bulaşık bezi serip bulaşık yıkıyordum ama bundan aldım böyle. Hoşuma gitti. Şöyle güzel bir bulaşık serisi. Bunları da bir yıkarım. Şu bandını falan bir çıkartırım. Aa, ne verdim? 660, aman 465 lira Teddy'ye vermişim. Sonra şunları <clears throat> verdim 150 lira. Tatlıya verdim 100 lira. İşte 400, 500, 600, 700 lira civarında bir şeyi yürüyüş yapma maksadıyla gidip <laughs> harcayıp gelmişim. Şimdi toparlayalım her şeyimizi. Sonra görüşürüz. Çayımız demlenmiş. Ben bir çay içeyim. Şimdi biz yemeğimizi yemiştik. Çayımızı da içtik üzerine. Şimdi çıktık. Havaalanına doğru gidiyoruz. Bugün eltim geliyor. Onu karşılayacağız. Oradan da artık kayınvalideme onu bırakırız. Orada da biraz otururuz. Ondan sonra eve geliriz. Saatlerimiz 11 oldu. Gidiyoruz bakalım.
Ay dün gece eltimi aldıktan sonra kayınvalideme gittik ama çok geçti saat. Video falan çekmedim. Sonra da bize geçtik <laughs> oradan. 5'e doğru yatmış uyumuşuz. Şimdi çıktık çarşıya, bir kuaföre uğradık. Onun saçlarını falan boyattırdık ve çarşının içinde geziyoruz şimdi. Ufak tefek bir şeyler aldık. Şimdi oturduk. İçimiz yandı. Bir şeyler söyledik. Şurada da şöyle çok güzel bir ortam var. Burası şöyle çok güzel. Hemen çarşının içindeyiz. Buradan eve geçeceğiz. Oradan da büyük anneanneye gideceğiz. Böyle bugün bir koşturmacı halinde olduğumuz için pek de video çekmiyorum. Geziyoruz yani. İçeceklerimiz de geldi. Biraz artık soluklanabiliriz. Bize afiyet olsun. Şimdi ben bizimkileri orada bırakmıştım. Bir ufak tefek bir yerlere uğrayacaktım. Onları hallettim. Geri dönüyorum. Onlar da Bay Döner var şurada ileride. Oraya geçmişler. Bir şeyler yiyeceklermiş. Şimdi onların yanına tekrar gidiyorum. Şöyle de çaktırmadan çaktırmadan geçeyim. Hem işlerimi halletmiş oldum bu arada da. Vallahi kalabalık içine <laughs> girince donduruyorum videoyu. Baya baya bir kalabalıklar oluyor. Şimdi biraz tenhalaştı da bakmayın, tekrar açtım. Şimdi hızlıcana gideyim onlara. Yemek söylemişlerse ben de belki söylerim. Ondan sonra eve geri döneceğim. Ve ben müthiş derecede yoruldum çarşıda sıcakta dolaşmak. Ay hiç akıl kârı değil ama işte mecbur. Şimdi onlardan ayrıldım, eve geldim. Çamaşır vardı, onları katlıyorum. Videomu da burada sonlandırayım istedim. Müsaadenizle benden bu kadar olsun bugünlük. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmanız ve abone olmanız yeterli. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.